Sana üç tane tavsiyem var. Lütfen beni iyi dinle. bir. Size birisi çok geç diyorsa zerre umursamayın. Çünkü başarısız olduğunda tebessüm edecektir. Ya da umursamayabilir ama başarılı olduğunda seninle birlikte sevinmeyecek. Buna emin ol. iki. Yarına tohumlar at. Ben Instagram hesabı açtığımda takipçi sayımının arttığını görünce, kitaplarımın satışını görünce çok mutlu olmuştum. Çünkü verdiğim emeğin karşılığını alıyordum. on takipçi, yüz takipçi, on satış, yüz satış ama bir taneyle bir tohumla o fidana, o ağaca dönüşüyor. Bu saatten sonra aman boş ver yetişecek ağacı ne yapayım deme. Ve lütfen o tohumu at. üç. Fikir kurası çek. Yani yapmayı düşündüğün, bir türlü yapamadığın, başlamadığın, yapmayı ertelediğin şeyleri, mesela onu aramak için geç mi kaldım? Bu saatten sonra özür dilesem acaba affeder mi? Herhangi bir şey ya. Şöyle bir işe başlasam mı? Bunu yapsam mı? beş tane fikir yazıyorum kağıda. Sonra rastgele boş beş tane kağıt yazıp çekiyorum. Bir tanesini yapmak benim takıntım oluyor. Bu yüzden birincisiyle başlarsanız ikincisi gelecektir. Profilimdeki linkte sana fayda sağlayacak kitaplarım var. İncele istersen. Daha fazlası için beni takip edebilirsin.